Ahtım olsun ki kanını yerde bırakmayacağım.
Bizi birbirimize bağlayan şey kan değil, sevgidir.
Celladın olarak beni yolladılar.
Çakallık dönemi bitecek. Artık özümüze döneceğiz. Soyumuz gibi. Aslan olacağız.
Dünya tersine dönse vazgeçmem.
Eğer sözünde durmazsan Cihangir'den değil, benden kork. Fadoş, ben sana ne dedim? Senin yerin burası. Ailenin yanı. Gelip seni alacağım dedim. Aldım. Gömdüm artık Sibel'i.
Ulan.
İnsan birini gerçekten seviyorsa ona pamuk ipliğiyle bağlanmalı bence.
Kimse bana kurban olmasın artık.
La havle. Mesele karanlıkta kalamaz. Şüphesi bile yeter. Hepimiz o karanlığa gömülürüz.
Ne olursa olsun hayalimizden vazgeçmeyeceğiz demedik mi oğlum? Ya o kadar çok sevdim ki. Bir çığ gibi büyüdü bende. Karşısında durmak istedim ama yıkıldım, ezildim.
Ramu.
Ramo.
Sevgili mi dedin sen bana?
Şimdi ya yolunuza gidersiniz ya da patronunuzun yanına. Te Allah'ım ya. Yenildim Sibel. Zaten benim olanı istiyorum. Sibel'i.